Arkadaşlar biz spora başlıyoruz.
Spor günlükleri Vol bir.
Hadi bakalım.
Kişi başı aylık yirmi beş dolar. Bütün salonlara girebiliyoruz. Spor salonu içerisinde Gülşah size detaylı olarak gösterir. Kesim olarak en elit spor salonlarından birisi burası. Yani kız erkek dengesi iyi, biraz daha üst segment, yani biraz daha kültürlü insanların geldiği bir yer. Bakalım biz de bugün yazıldık. Biz de daha ilk defa geleceğiz yani.
Hadi başlayalım.
Ben daha önce daha önce başkasına gidiyordum. Şimdi buraya geldik.
Daha önce Sefa başkasına gidiyormuş.
Yarışıyoruz. Spordan çıktık. Bugün yaklaşık bir sene sonra yeniden spora başladık. Ama yani kafamız yeni yeni ayıkmaya başladı. Ne yaptık bugün?
Yani
Heh, söyle bakayım.
bende de var.
Sende de mi var? He.
Yeniden spora başladık. Arkadaşlar bu sefer bırakmamak üzere. Eski düzen başladık. Eski düzen ne derseniz hayatımızı e, normalde sporu hayata entegre ederler. Ama biz <laughs> sporu hayata gibi bir şey yapacağız.
Reklam gibi oldu.
Yani spor üstüne hayatımızı düzenleyeceğiz gibi bir şey. Yani biz böyle mutluyuz. Böyle çok iyi hissediyoruz. Vücudumuzun daha iyi his olduğunu düşünüyoruz falan filan.
Çok zayıfladım ya.
Evet. İncecik küçücük kaldı.
Ben çok zayıfladım. Yemek yemem lazım. Karım bana yemek yapmıyor.
Ne? <laughs> Ne?
Açım.
Dükkana bile yapıp getiriyorum.
Ka kahveyle karnımı doyuruyorum.
Dükkana bile
Çok zor şartlar altında yaşamaya çalışıyorum.
uçak bekle. Uçak sesin gitmeyebilir.
Gider gider. Onlar anlar.
<laughs> Arkadaşlar öyle bir şey yok. Kesinlikle ben. Beni bilen bilir. Ben kocamla kocamcıyım.
Sadece kocam da kocam. Yemek yemek yok. Sefa aç. Sefa susuz. Ah.
Yani yapma ya. Gerçekten kandırılıyorsun.
Açım ya. Gitmiş kendisine cookie almış.
Bana almamış.
Ben yemeyeceğim dedin çünkü.
Ben spora başladık diyorum. Cookie almış.
Arkadaşlar bugün son gün. Spora başladık ama bugün son gün. Yani bugün başla. Yiyecek misin bak?
Yok ben, sen kendine almışsın, bana almamışsın ki, ben niye? Yok yemem.
Çok iyi ama. Bir tane bir tane ısır.
Yok yemem. Hayır yemem. Çok mu iyi?
Aşkım bir tane ısır.
Yok yemem. Çok mu güzel tadı?
Kimin kartıyla aldım? Isır şunu.
Çok mu güzel tadı?
Çok güzel.
Yok ya yemeyeyim yani. Ne kadar çok. <laughs> Ben kahve içeyim, bir şey olmaz. <laughs>
Ben beğendim. Isır bak.
Yok yemeyeceğim. Bir tane ucundan yiyeyim mi? Yok yemeyeceğim ya.
Boynun ağrımıyor mu? Yapma şöyle.
Boynum ağrıyor.
Yap. Otur.
Harbiden boynum ağrıyor.
Arkadaşlar antrenmansız bir şekilde yeğenini boynunu almış ve yeğeni elli kilo falan.
Çocuklar barfiks çekiyor. elli kilo olabilir çocuk da o.
Yaşı küçük olabilir ama.
Ben onun doğduğu günü biliyorum.
<laughs> Bir zahmet. Yeğenin.
Yok yemeyeceğim ya.
Aşkım gerçekten ya. Bir tane ısır hadi.
Tadına bakayım mı? Yok ya yemeyeceğim ben. Spora başladım, yemem ki.
Ben yiyorum.
Sen yersin. Sonra da göbeğim var.
Bugün son gün.
Bugün son gün diye bir şey yok.
Ya bugün spora başladık. Ama bugün ne yaptık?
Evet. <clears throat>
Azıcık altı hareket yaptık. Full body yaptık.
Altı hareket. Güzel, altı hareket iyi. Hafif kilo yaptık ama altı hareket güzel.
Evet, hafif kilo yaptık.
Zaten günde de altı yedi sekiz on hareket falan yaparız.
Vücudumuz alışsın diye. Biri beni arıyor.
Alo.
Aç aç aşkım bu. Nereden arıyorlar?
Sincap gel lan buraya.
Bize bakın.
Gel.
Arkadaşlar bir küçük telefon molası verdik.
Burada havaalanı var ha.
Evet.
Şu karşı, karşısı e, Kanada Island.
Sesi geliyorsa.
Is a Island.
Şimdi evet, antrenmanlarımızdan bahsedelim. Bugün altı hareket yaptık. Hafif kiloyla yaptık.
Sincap. Gel. Gel oğlum.
Yiyecek misin?
Yemeyeceğim.
Bugün başladık ve bugün birinci antrenman gibi değil de. <laughs> Bakma sırada.
Yok yemeyeceğim ya.
Aşkım yapma ya.
Hayır yemeyeceğim, sen ye.
Yiyeceksen ye, yemeyeceksen yeme. Bak yerim var, bitiririm yemin ederim ha.
Yemeyeceğim. Tamam yemeyeceğim. Ye bitirebilirsin, ben yemeyeceğim.
Mesajımız gelmiş. <laughs>
Ah.
Neyse. Bu ses ne ya?
Orası havaalanı.
Video çekmeye çalışıyoruz. Kapatır mısın sesi?
Senin sesin onlara gitmez.
Ay.
Onların sesi sana gelir. Bak hele bak, hareketlere bak.
Sincap var. Arkadaşlar.
Aa, böyle mi kalkacak?
Ya, bunlar özel uçak.
Yeni mi geldi?
Oraya girecek.
Tamam, susacak birazdan. Evet. Ee, ve bugün ilk antrenman günü değil, bugün spora alışma günüydü. Akreditasyon günü.
Çok uzun süredir spor yapmadığımız için e, yüklenmek istemiyoruz. Yani yavaş yavaş. Zaten önümüzde uzun bir hayat var. Amacımız en kısa sürede en güzel formu yakalamaktan ziyade en kısa sürede en güzel formu yakalamak ve kalıcılığını sağlamak.
Hmm, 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 hmm.
Öyle yani.
Yani bundan sonra cookie yemeyeceğim için
Arada antrenman videoları falan tabii ki de gelecek. Sizlerle paylaşılacak. Gülşah çekerse. Spor salonunda tenis var. Belki şey yaparız böyle. Bazı challenge'lar yapabiliriz.
yarışmalar aramızda.
Aynen. İşte iddialı. İddiada ne istersek osuna.
<laughs> Pek buradan karar veriyor. <laughs>
Ne, evet. Ne istersek osuna bir iddia. Güzel olur.
Arkadaşlar hava ısındı, herkes dışarıda.
Yüzme, yüzme yarışı yaparız. Hava ısındı ya on derece falan ama yaz geldi yani artık. C N Tower var arkamızda.
Hani?
Gülşah sizlere gösterir.
Şurada.
Sola, sol arkamızda.
Şu an göremeyebilirsiniz.
Güzel bir yerdeyiz. Sakin hava güzel. Rüzgar saatte üç buçuk kilometre hızla esiyor. Ayaz var ama. Öyle.
Bende de var.
De bende var, bende var, bende var.
Elimde tutmuyorum diye mi?
Ama benimkine konuş.
<laughs>
Konuşmazsan konuşma ya. Allah Allah.
Yemeyeceğine emin misin? Arkadaşlar ilk başta haftada üç günde başlayacağız.
Üç gün fitness ama bunun yanında yüzmeye gideriz.
Hı hı.
Tenis oynamaya gideriz yani. Üç günde bitir, bitirmem ben ya.
Yok.
Gittik, salon kalabalıktı bu arada.
Amacımız evet. Çünkü bugün Paskalya.
Bayram.
Böyle deyince de garip oluyor.
Şeker bayram bugün.
Aynen, yumurta <laughs> bayramı.
Yumurta bayramı, evet, yumurta bayramı.
Ee, o yüzden saat dörtte kapanacaktı dükkan. <laughs>
Salon.
Aynen.
<laughs> Dükkan ne?
<laughs> Benim için dükkan. <laughs> Ee, o yüzden de çok kalabalıktı arkadaşlar. O yüzden zaten son iki saat gittik yani.
Kendine badem sütü almış.
Koklayınca anladın mı? Yoksa bildiğin için mi söyledim?
Yo, bilmiyordum. Benimki. Benimki kötü.
Sen istedin ya.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Oatmeal latte.
Yulaf, evde yulaf sütü yapamaz mıyız?
Arkadaşlar deneriz. İster misiniz size bir şey?
Ne uğraşacağız ya? <laughs> iki üç litresi doksan sent.
Tamam da onunla alakalı değil ki. Hangisi daha sağlıklı?
Vallahi
Evde yaptığımız daha sağlıklı olabilir.
sonuçta doksan sent.
<laughs> O zaman yapmayalım. <laughs>
Onunla uğraşmayı, onunla uğraşacağımız zamanlarda başka bir şeyler yapabiliriz.
Neyse. Sonraki üç günde belki ben, onu, onu karar veririz işe güce göre. Ee, yüzmeye gidebiliriz. Spor salonunun yüzmesi var.
Videoyu baştan çekek ya, benim şapkam yamuk duruyormuş.
Şimdi baştan çekemeyiz. Çok konuştuk. Çok yakışıklısın, merak etme.
Buraya koyma, geğirdim.
Hayır koyacağım.
Teşekkür ederim, gel öp.
Sonra <laughs>
Öbür taraftan da öpeyim, küsmesin.
ben de yapayım.
Yok ya, öbür taraf küser, boynum ağrıyor. Kalkıp öpmen lazım.
Ben kalkarım.
Tamam tamam, kalkma, şöyle durayım.
Sonra
Bunları koyma ama ya.
<laughs> seni hiç ilgilendirmiyor. Neyi koyup neyi koymayacağım. <laughs> Verdik.
Oğlum bak.
<laughs>
Bunu koy.
Editör şey neydi? Kurgucu benim.
Ben yaparım videoları bu arada.
Yapmayanın.
Mesela yani.
<laughs> Bu kadar işin gücün arasında nasıl zaman ayıracaksın acaba?
Karıma zaman ayırırım her zaman.
Yani lafımı hiç bitiremedim. Arkadaşlar şimdi haftada üç gün e, ağırlık antrenmanı yapacağız.
Ah, özür dilerim.
Sonrasında içeride galiba yüzme alanını çekmedim çünkü insanlar çok vardı. Rahatsız etmek istemedim. E, yüzme yeri var.
Yüzme alanını çekemezsin zaten.
Yüzme alanı. <laughs> Havuz yani.
Çekmemen lazım.
<laughs> Tam çekmedim işte, onu söylüyorum.
Ha.
E,
Okey.
işte yüzmeye gideriz. Sefa'nın demin dediği gibi böyle tenis yeri var. Küçük bir tane. Farklı bir tenis ama onu tam olarak ben bilmiyorum yani.
Küçük abi, duvara vuruyorsun geri geliyor. Yani karşılıklı durmuyorsun.
Ha, duvar, duvara vurdum.
Onu çekeriz ya. Onu çok bu hafta çekeriz.
Sonra şey var. Bir de basketbol sahası var ve küçük değil basketbol sahası. Normal fitness salonlarının hep böyle bir tane pota olur. Tamam hani küçük, yarım saha bile değil, daha küçük.
Aa, ben ben orada arkadaşlara şimdi haftalık basketbol maçı yapacağız deyip para toplayıp orada yaptırmayı düşünüyorum.
Burası çok iyi.
Zaten spor salonuna girerken asla şey yapmıyorsun. Ee, kimse bakmıyor. Aha. Sincap'a finduk attılar kuşum. Ya şimdi şunu çeksene ya.
Ayrıyeten de diyete başlayacağız.
Nasıl finduk yiyor. <laughs>
Bu ne?
Çok zoom yaptın ya onu.
Oha dokuz x oldu.
Lan ne kadar güzel yiyor ya. Of. Buradaki bütün yaşlı amcalar neden Porsche biniyorlar?
Peki şeyden çıkıp, <laughs> Sincap'tan çıkıp arabayı göstermem. Sonra sağlıklı beslenmeye de başlıyoruz. Sporun yanında. Sağlıklı bireyler olacağız arkadaşlar artık. Yani bu da son işte, anlarsınız yani beni. Bilenler bilir. Yiyecek misin? Bir tane ısır ya.
Hayır hayır yemem ben. Hayır yemeyeceğim ya.
Bir tane ya.
Hayır.
Güzel bak şuradan. Bak tam çikolatalı yerine verin.
Yok düşün gerçekten ben ben yemem Gülşah. Ya sen beni unutmuşsun ha.
Ayım başlamadık ki.
Diyet. Ben başladım. Ben şeker tüketmiyorum.
Tamam. Ha, bu arada bundan sonra sıfır şeker. Daha önce ben yaptım hatta. Antrenman yapmadığım günlerde, bir dakika hayır.
Şimdi şimdi ben bir şey tamam.
Ben antrenman yapmadığım günlerde ben çok fazla hareket eden bir iş yapmıyorum. Yani sosyal medyayla, dükkanımızın <laughs> sosyal medyasıyla ilgilendiğim için şimdilik.
Video huzurunda bir şey söylemek istiyorum.
O yüzden dur, lafım bitsin. O yüzden ben antrenman yapmadığımız günlerde e, sıfır karbonhidrata yakın besleneceğim. Diğer günler karbonhidrat ama az yine. En azından bir ay böyle gidecek. Yapabildiğimin en az karbonhidratını yapacağım.
Hı hı.
Çünkü daha önce böyle yaptığımda bana çok iyi geldi. Ve de lütfen başkasına iyi geldi diye siz de o şekilde yapmayın. Kendinize, vücudunuza ne iyi geliyorsa öyle yapın arkadaşlar.
Beslenme, antrenman, beslenme, anti
Bak son iki, son iki lokma. Hakkım kalıyor yemezsen.
yemeyeceğim.
Bir tane ısır ya.
Beslen, mesela beslenme ve antrenman programlarını ilk ay sen yap.
Tamam.
Neyi ne kadar yiyeceğiz, kaç kalori almamız gerekiyor, kaç gram protein, makrolar nasıl olacak, mikrolar nasıl olacak.
<sighs>
İlk ay sen ayarla. Antrenman dahil olmak üzere.
Tamam.
İkinci ayda ben ayarlayayım. İlk aydaki gelişimimiz versus ikinci aydaki gelişimimiz yapalım.
Aynı şey olmayacak ki. O zaman bir aylık antrenman yapmışımız olacak.
Tamam da yarışmıyoruz zaten. Amaç yani video çekiyoruz. Hem bunu da gösteririz. Yani amaç burada bir yarış değil ki zaten.
Tamam. Bunu istiyorsanız alta yorum yazın.
Buradaki ilk ay
Biz ona göre yapalım.
ne, videoyu paylaşacağım mı hemen?
Yok.
E o zaman nasıl hemen onun ona göre biz hareket edeceğiz?
Ama niye yorum yapmasınlar? Yorum yapmasınlar mı?
Yorum her türlü yapın.
Ne yazsınlar izleyenler?
Selamünaleyküm.
Anlayalım bakalım. Arkadaşlarımız izliyor mu izlemiyor mu bizi?
Buradan İ- İbo'ya sesleniyorum. Bakayım <laughs> videoyu buradan izle. Yorum yap lan aşağı. Baş.
İbo, İbo izlemiyordur bence.
İzlemiyorsa onu ben şey yaparım.
Söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Yiyorum bak.
Ye yok yemeyeceğim.
Yiyecek misin? Lütfen ya. Bak sonunda kimseyle paylaşmam. En ortası en güzel yeri yani.
Yok yok ye gerçek.
Yiyeceğim mi yemeyeceğim mi?
Yok yemeyeceğim gerçek.
Sen kimse değilsin, merak etme.
Bebeğim teşekkür. Saat hava bir dereceymiş.
Attım ağzıma.
İnsan sonucu bana verir.
<laughs> Kamera kaydı var.
Ben
Arkadaşlar çok güzel ya. Biz boş boş konuşsak da kimse anlamıyor.
<laughs> Bayılıyorum.
Yani Türkçe konuşunca anlamıyorum.
Bayılıyorum.
Kes. Çıkıt.
Hadi etrafı gezelim.
Hadi yürüyüş yapalım kuşum. Grilled onions, onion. For me as well. Patatesi nasıl yiyeceğiz ya?
Oh.
Arkadaşlar bugün itibariyle artık güzel beslenmeye başlamış bulunmaktayız. Son bir Five Guys yiyeceğiz. Onu da yedikten sonra güzel bir spor süreci bizi bekliyor.
Ortalama bir ay, ya ortalama değil hatta bir ay cheat day yok arkadaşlar. Cheat meal da yok. <laughs> Hiçbir şekilde yok.
Evet.
Bir ay yok.
Tertemiz. Tertemiz mis gibi besleneceğiz. Mis gibi antrenman. Bomba olacağız. Bomba.
Aslında yemek yemeden konuşsaydım. Neyse. <laughs> Çünkü arkadaşlar o kadar kötü beslendik ki bu süreçte. Tatlılar, işte böyle fast foodlar falan, evet.
Ben cips yedim ya. Ben cips yemeyen bir insanım.
Böyle şeyler oldu. Bakın yüzüme. Böyle şeyler oluyor. Arkadaşlar hiçbir şekilde sağlıklı değil bu arada. Hiç kimseye de böyle beslenmeyi önermiyoruz. Ama arada kaçabiliyor. Herkes insanız yani.
Olabilir. Gayet normal.
<laughs> Ve şimdi asıl gerçek Sefa ve Gülşah'a geri dönüyoruz. Ve siz de bizimle dönüyorsunuz.
Takipte kalın.
Siz de katılın bu arada. Yani yapmak istiyorsanız bizimle beraber spora başlayabilirsiniz.
Evet. Hadi.
Görüşürüz.
Yemek yiyek.